Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Nurgül, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Saygıyla hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Bugün çok sevinçliyim. Neden? Bugün arkadaşlar çadırım geldi. Yani hayallerime bir adım daha attım. Gerçekten çok mutluyum. İnşallah bugün güzel bir gün olur. Hem çadır kurulumunu göstereceğim hem de bu mutluluğumu sizlerle paylaşmış olacağım. Hadi gelin bakalım. Şimdi çadırcılar geldi. Saat 9.30 sabah. Şimdi onların yanına gidelim. Kurumaya başladılar galiba. Hadi bakalım. Bismillah. Evet arkadaşlar. Çadırımızı buraya yaptıracağız. Şu inekleri bir kovalım da. İnekleri de çıkardık. Gidin kızlar. Hoş. Şşt, kapıya basarsın. Hoş geldiniz. Hoş. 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 Şşt. Aslan parçası, sen de mi gideceksin? Yeterli mi Hasan? Yavaştan kuruyorlar arkadaşlar. Şöyle kenarlarını sürüyoruz motorla toprak için.
Bak bana koyuna gidiyor.
Arkadaşlar şimdi üşümüşler. Ben de arada geliyorum buraya. Bir ateş yakayım dedim.
Bastı gördüm. Bastı gördüm. Yere taşı koy Hasan git. Dayıma bak taşı koy.
Kimsenin görmeyecek. Evin mevin yapacağım. Malın melalın kimse görmeyecek.
Başarıyla yanmış tarafı.
Bunlar da tallama bizim. İki beyden alıcı
Hiç kimse bir şey yapmaz. Gelmeyecek. Buraya koyacağım işte hafiften bir ev yapacağım.
Evet. Çok var. Var ki bunlarda var, yeri var.
Ama buraya tam
Şeyi oraya mı götürüyorsun? Havuza mı?
Suyun içinde olmuyor.
Yani oraya yaptın mı evi suyu komple yine diyor.
Burası koyun için mükemmel bir yer. Niye de bak burada koyun içerisinde burada koyun da öyle bir dolu ki. Burada koyun
Neyse bu da iş. Şurayı tut, şuraya salıver, şu bayırı şuraya, ebedi çamur yapmaz. Bizim orada çamurdan çıkılmıyor sonra.
Çadırın üstünü kapattık.
Yalıtım gelen köşede de yalıtım.
Aşama aşama göstereyim arkadaşlar. Bu nasıl bir şeymiş?
Ne oldu lan?
Kafesiniz ya çocuklar.
<laughs> Babam da var mı?
Gel bırak. Bırak baba aşağıya. Bırak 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 bırak. Tamam yeter.
İnşallah benim aklarına veriyorlar ya Allah Allah.
He?
Kimsenin dolayı.
Ya.
Sen benim kardeşim değil misin? Değil misin?
Yok sen şimdi aşağı yanıma ineceğim diye korkuyorum ben sana. Bravo bravo. Demire direniyor, demir fırtacak.
Anam kurban olayım.
Ben biliyordum ya böyle bir şey yapacağını. Şuradan şuradan.
Şuradan bir daha var şuradan.
Ne kadar güçlü, ne kadar güçlü. Koca ipi kopardı.
İyi maşallah.
Olur.
Abi tek sen yüzünden.
Emre Hoca bizi neye zor?
1, 2,
Ben alttan utandım.
Hadi.
Tamam hadi.
1, 2. Sen sadece ikinci yeter, onlar çeker abi. 1, 2, 3, çek.
Oğlum nazar edecek. Düşüreceğim ben ya.
Yemin ederim düştü.
1, 2, 3 kar yağıyor vallahi.
Vallahi kar geldi.
Kar geliyor çabuk olun.
Hadi. Anam anam.
1.
Ben de bıraksam gidecek.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
1,
2, 3, çek.
2,
Zoru kaldı bize ha.
Atlatak.
Gelmez buna.
Sana güveniyorum.
Açtım o tarafı lan.
He?
Açtım o tarafı.
Az bir şey.
Az bir şey daha hadi.
Hadi 1, 2, 3, çek.
2,
İp yandan asılın ipten.
Bırakma. Ahmet bas.
Asılın ipten enişte.
İp gelmez ki daha sonra.
Sallandırlar şimdi. Uzun ip bağlıyor, sallandırın.
Ver buradan asıla. Bak. Tamam tamam gitmedi. Ver.
Çok ağır bir şey mi?
Hadi lan.
Allah hoca hadi görüyorsun.
Hadi.
1, 2, 3. Hadi.
Çekmez diyorlar ama birini aşağı kişi aşağı.
Ben asıl bir yukarıya bir çekeyim şunu.
Şuradan tut abi. Oraya kas.
Çekerek enişte lan.
Dur bekle bekle bekle. Bekle bekle. Şuradan bir yatır abi. 1, 2.
Tamam. Enişte.
Hadi.
İstersen az bir şöyle yapın. Üstünü açın atlarım.
Tamam. Çekin hadi çektik.
Hadi.
1, 2,
1, Emre hocam. 1, 2, 3.
3. Çek.
Yok, Hadi.
Hadi.
1,
Dur dur.
2, 3.
Çek.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
İp koparsa yapışırsınız. <laughs>
1, 2, 3.
1, Çek. 1, 2, 3, çek.
2,
Daha gelmedi lan.
Haydi haydi haydi.
Hadi.
Geldi geldi.
2, 3.
Kar yağıyor valla.
1, 2, 3.
Geldi mi abi?
Az kaldı.
Geldi geldi ona göre ayarla.
Yere değiyor mu?
Yere değiyor.
Etek payı vardı az daha gelecek.
Tamam az daha gitsin.
Bir daha çektim mi olur.
Kaç saatin öyle?
Hasan mı çekiyor bu şeyi?
Tabii Hasan çekti.
Az daha gelsin yukarıdan.
Yok sandım daha verin.
Haydi. Kaldı Osman.
Ha sen bıraksan olur artık.
Osman kaldı. Bak yere yığılmasın.
Bir dakika enişte, bir dakika.
Yersin yersin.
1, 2, 10 santim. 3.
Son olarak. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Tamam. Dinleyin.
Tamam, o tarafa geldin iyice.
Maket müsaade eder işte.
Yok, sonra baştan gel.
Ya rüyada görüyorum.
Baştan başla atak.
Rüzgar geldi, ne yapacağım şimdi?
Bir anda çıkarsın.
Yapacağım şey yok da şansına da yani.
Şansa mı diyorsun?
Şansa bir şans.
Şansa bırakmıyorum.
Bir Ali Cengiz oynayacak gel.
İyi hadi.
Çok kolay oluyor.
Hadi bir Ali Cengiz oynayacak hadi.
Hadi bir oynayalım.
Hadi Cengiz oğlum.
Oyun başı iyi oyun olmaz.
Bana kurban olayım.
Güzel 5 yani işte.
Neyi?
Güzel bu.
O iki sıra mı?
Vay götürecek işte diğer ama gelmiyor mu?
Sen buradan atayım. Sen geç şöyle. Ahmet ha sen gerek yok oğlum.
Ya yeni makinesi boşuna niye kalıyor?
Ben leşmeden yürüyorum arkadaşlar. Bana sallamayın.
Ya.
Evet, mutluluğum devam ediyor çünkü çadırım yapımı bitti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok memnun kaldım. Bayramı da taktırdım sonunda. O bayraksız olmuş ama sonradan taktık. Çok güzel oldu şimdi. Bir etrafını gezdireyim nasıl olmuş. Babam da toprakları yığmış. Daha iyi, tam bitti. Evet, şöyle ay yıldızını gösterekten şöyle dışını bir göstereyim arkadaşlar. Varol çadıra yaptırdık. Şöyle etrafını toprak yığınıyla kapattık. Yarı yarıya toprak oldu. Neden bu toprak yığını bu kadar çok fazla? Çünkü bu çadırı tutan şey toprak olduğu için arkadaşlar kenarlarına bu kadar çok toprak yığdık. Traktörle babam güzelce etrafına yığmış. Bayağı iyi. Etrafı açık olduğu için arkadaşlar şöyle göstereyim. Etraf açık olduğu için çok fazla rüzgar olur burada. Diğer çadırımız biraz kuytuda kaldığı için orada da rüzgar olmuyordu. Ama burada çok fazla rüzgar olur. Şöyle bayağı da toprak atmış babam ya. Malzeme çok güzel. Malzemesi kat kat. Camları açayım. İçine de gireceğiz şimdi.
4 tane cam bu tarafta var. 4 tane de diğer tarafında var arkadaşlar cam. Evden biraz uzak oldu ama evden gözüküyor arkadaşlar. En uygun, en iyi yer burası olduğu için buraya kurduk çadırı. İçine de girelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayağı bir karanlık ama camlar kapalı olduğundan. Böyle de içi arkadaşlar. Dışarı göre çok fazla fark ediyor. İçerisi bayağı iyi sıcaklık oranı. Uzunluk 30 metre, genişliği 8 metre. Çünkü biz burayı büyük başa da çevireceğimiz için seneye hep koyun koymayacağız buraya arkadaşlar. Şöyle camı bir açalım. Hoppa. Bayağı bir manzaralı olacak koyunların çadırı. <laughs> Buraları da açtım mı iyi güzel gözüküyor. Dışından kapatalım lan. Üstünde de 3 tane havalandırması var arkadaşlar. Vallahi çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Güzel. Kapıları da çok iyi arkadaşlar. Kapı büyüklüğü, genişliği olsun, bir traktör girecek şekilde oldu. İyi oldu bayağı bir. İçine traktör de girebilir. Şöyle kapıyı da kapatalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, inşallah bu çadırda gerçekten genç girişimci olarak çok güzel işler başarmayı planlıyorum. Ama hayırlısıyla burada büyüteceğim koyunlarımı, kuzularımı besleyeceğim. İnşallah çok güzel yerlerde olurum. Gönül öyle istiyor. Hayırlısıyla nasip olursa gerçekten çok güzel hayallerim var. Sizlerin de sayesinde, güzel beğenilerinizin, yorumların sayesinde buralara da gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Varol Çadır'ın ekibine de kendisine de çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiler. Çok güzel bir proje oldu. Ben çok memnun kaldım. Tekrardan teşekkür ederim. Bir inşallah ilk koyunlarımızı da koyduğumuzda o zaman da video çekerim ve kışın buradayım arkadaşlar. Burada video çekmeye devam edeceğim İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.